Aynı şekilde bak, aynı şekilde ön tarafa alıyorum ve bağlıyorum. Bak şu şekilde. Al topu. Bak.
Evet hocam.
Al topu.
Evet, aldım.
Tamam mı? Şimdi bu top şuraya gelsin. Geldi.
Evet.
Ben şu pozisyonda vücudumu genişletmiş oluyor muyum?
Evet, oluyorsunuz.
Peki bu pozisyonda vücudum bununla bir farkı var mı?
Yok.
Vücudumu genişletmiş olup bir bariyer koyuyor muyum? Yani bariyer yapıyor muyum?
Doğru.
Şimdi her arkada elini bağlayan, tamam mı? Koluna masum sayılmaz. Bu elin kolun bağlanması, bazı futbolcular pozisyona böyle gidiyor. O zaman herkes böyle gitsin. Veya ben ellerimi arkama alayım. Bak bu da arkada. Bak arkada bu da.
Evet.
Bak bu da arkada. Gördün mü?
Doğru hocam, evet.
Şimdi sen böyle almışsın. Bu vücudunu genişletmek, bu bariyer koymaktır. Şu farklıdır. Bak Oğuz'unkini o yüzden gösterdim. Bak Oğuz'un eli ta kalça kısmına kadar inip buraya yapışmış. Ama Zeki'nin eli bak yukarı doğru çıkmış. Çıkınca yukarı doğru kol, dirsek genişler. Dolayısıyla bu pozisyonda arkaya alması ellerini masum kılmaz. Vücut genişliyor. Genişleyen vücut bak şu şekilde bak dönüyor.
Evet.
Çarp gel. Şu şekilde dönüyor ve top buraya geliyor. Bu penaltı.